Evet sevgili izleyiciler, Beylikdüzü'nde çok özel bir yerde ulvi bir işle uğraşan hocamızın yanındayız. Efendim Volkan Güler. Önce sizi tanıyalım efendim.
Merhabalar, ben Volkan Güler. Beden eğitimi öğretmeniyim. 10-12 yılı aşkındır özel gereksinimli ve normal gelişim gösteren çocuklarla tam zamanlı ya da seanslık eğitim programlarını uyguluyoruz. İlk olarak Sarıyer bölgesinde Maden Mahallesi'nde Sarıyer Hareket Eğitimi ve Çocuk Gelişim Merkezi'ni açtık. 2,5-3 yılı aşkındır orada çalışmalarımız aktif devam etmekte. Oradaki tecrübemizi Beylikdüzü bölgesine aktarmak istedik. Şimdi Beylikdüzü bölgesinde İlke Davranış ve Hareket Akademisi'ni kurduk. Şu an çalışmalarımız aktif bir şekilde devam etmekte. Çalıştığımız gelişim alanları otizm, mental retardasyon, Asperger sendromu, Fragile X sendromu gibi birçok gelişimsel bozukluğu olan öğrencilerimiz eğitim programlarımızdan faydalanabilmektedir. Bunun yanında normal gelişim gösteren bireyler de masa tenisi, yüzme, bisiklet, tekerlekli paten, spor branşlarıyla alakalı seanslık eğitim programlarımız devam etmektedir.
Şimdi burada eğitim verdiğimiz özel çocuklarımız, otizm var, Down sendrom var, fizik bozukluğu olan çocuklarımız, başka kimleri buraya kabul ediyorsunuz ve eğitimlere onlarla devam ediyorsunuz?
Aslında şöyle 0-6 yaş grubundaki küçük yaş çocuklarımızda normal gelişim gösteren çocuklar da eğitim sürecimize dahil olabilmekte. Davranış problemleri olan, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar normal seanslık hareket eğitim programlarımızla birlikte yaşama ya da hayata daha fazla adapte olup onların akademik gelişimlerine de yoğun bir şekilde katkılarda bulunuyoruz. Ayrıca gelişimsel problemi olan birçok gelişimsel bozukluktan etkilenmiş olan çocuklarımızı da genellikle tam zamanlı programlara ya da seanslık programlarla birey özel eğitim programlarıyla desteklemekteyiz.
Efendim bu çocuklar şimdi 0-6 yaş arasında olduğu için bayağı işiniz zor. Siz herhalde ki hocasınız, bunun eğitimini aldınız. Psikolog, pedagog, ne bileyim bu tür destekler okulunuzda çocuklarla gelişimde kullanıyor musunuz? Yani buraya gelen ufak çocuklarımız biliyorsunuz sıkıntılı.
Evet.
Özel çocuklarımız olduğu için bunların eğitimi nasıl başlıyor? Neler yapıyorsunuz? Mesela bir otizmli çocuk. Otizmli çocuklar bana kalırsa inanın bizlerden daha akıllılar. Yani o kadar akıllılar ki ben anlatamıyorum size. Siz içindesiniz. Ben bunu örnekleriyle yaşadım. Çok böyle üstün zekaları çalışıyor ve onları toplamak, kazandırmak gerekiyor.
Evet.
Yararlanmak, çocukların önünü, ufkunu açmak gerekiyor. Down sendromlar daha farklı.
Evet.
Onların her şeyi severler, duygusallar, aşık olurlar.
Hedeflerine ulaşmaya çalışıyor. Bilmiyorum, ben yanlış mı anlatıyorum? Siz hocasınız.
Yok, haklısınız, evet.
Ben sadece tecrübelerime dayanarak.
Hı hı.
Ama fizik ve biraz da nasıl olur beyinle ilgili özürleri olan çocuklarda sıkıntımız var. Bu kavramlara ne diyeceksiniz?
Öncelikle şöyle, zaten buraya gelen çocuğumuz ya ailesinin gözlemlemiş olduğu davranış problemleriyle ya da eksikliklerle ya da bir uzman tarafından yönlendirilmiş çocuklar oluyor. Bu doğrultuda çalıştığımız, görüştüğümüz, irtibatlı olduğumuz uzmanlar da var çocukların gelişimiyle alakalı. Çocuk buraya geldikten sonra biz kapsamlı değerlendirme alıyoruz. Çocuğun hangi yanları eksik ya da desteklememiz gereken yönleri ya da becerileri neler, bunları tespit ettikten sonra zaten çocuk özelinde bireysel programlar oluşturuyoruz. Uzman kadromuz ya da çocuklara yaklaşımı çok iyi olan eğitmenler oluşturmuş olduğumuz eğitim programlarını çocuklara uygulamakta. Bu doğrultuda bu süreçte zaten biz çocukları daha fazla tanıyıp çocukların öne çıkarmamız gereken becerilerini ya da öne çıkarmamız gereken başarılarını daha fazla vurgulayarak çocukları hayata biraz daha adapte etmeye odaklanıyoruz.
Biliyorsunuz 2024 bitmek üzere, son günlere geliyoruz. 2025 geliyor. Dünya ve Türkiye genelinde zaten çok kötü olaylar oluyor. Kadına şiddet var, çocuğa şiddet var, bombalar patlıyor, savaş var, hayvanlara zulüm var.
Maalesef evet.
Siz velilere ne demek istersiniz ki? Şunu da söyleyelim bütün velilerimize, hepimiz bir engelli adayıyız.
Öyle, evet.
Onu düşünerek, empati yaparak yola çıksınlar. Bir bilirkişi olarak, hoca olarak siz neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Şu an zaten özellikle son 4 senedir, 5 senedir pandemi sürecinden sonra çocuklarımız özgür bir şekilde parklara ya da sokaklara, oyun alanlarına rahat bir şekilde gidemedi. Zaten karşılaşılan birçok gelişimsel problem ya da ortaya çıkan problemler bu süreçle birlikte ortaya çıktı. Yani daha da yaygınlaştı. Bununla birlikte biz ailelerimizi hareket eğitimine, özellikle spora daha fazla yönlendirdik. Hani ailelerimize şunu da açık açık söylüyoruz zaten. Sizin gençliğiniz ya da çocukluğunuzdaki çocukluk dönemiyle şu anki çocukluk dönemi arasında dağlar kadar fark var. Artık çocuklarımızla tam anlamıyla vakit geçiremiyoruz. Çocuklar alması gerekeni, öğrenmesi gerekeni sokakta ya da akranlarıyla etkileşim kurarak öğrenemiyor. Tabii bunda pandemi sürecinin etkisi de oldu. Ayrıca bahsettiğiniz Türkiye'nin şu anki şartları ya da sokağın ya da parkların o kadar güvenilir olmaması, ailelerin yoğun tempoyla çalışması çocuklarına ayıracağı zamanı biraz daha kısıtladı. Bununla birlikte hani biz öncelikle çocukla burada bir yol açarak ailelerimizi de bu serüvene dahil ederek çocuklarıyla daha fazla etkili ve etkin zaman geçirebilmesi adına yol gösterici oluyoruz. Eksiklerini tamamlayarak. Hani ailelere ricamız mümkün olduğunca ekrandan uzak tutarak çocuklarıyla zaman geçirmeleri. En doğal, en ilkel şekilde. Elektronikle değil, en ilkel şekilde verimli zaman geçirmek çok çok faydalı olacaktır.
Yani sırf televizyon demeyelim, bilgisayar, tablet vesaire vesaire.
Tabii ki, evet, evet. Tabii ki bunlar hayatında muhakkak olacak ama bunu da kurallar çerçevesinde sınırlı, ona fayda sağlayacak şekilde kullandırmak onlara artı puan kazandıracaktır.
Peki Volkan Hocam, İnsanlar sizi nasıl bulur? Instagram adresimiz.
Şöyle, Beylikdüzü'ndeki kurumumuz İlke Davranış ve Hareket Akademisi. Beylikdüzü Metrobüs son durağı 3 dakika mesafede. Sarıyer'deki kurumumuz ise Sarıyer Zekeriyaköy Maden Mahallesi'nde bulunmaktadır. Oranın Instagram adresi de Sarıyer Hareket Eğitimi ve Çocuk Gelişimi Merkezi olarak çıkmaktadır.
Peki hocam, o zaman şöyle yapalım. Birlikte çıkalım, okulumuzu bir gezelim.
Tabii ki.
Talebelerimiz ne yapıyor? İzleyicilerimize paylaşalım.
Tabii ki, tabii ki.
Neler yapıyorsunuz, ne eğitim veriyorsunuz görelim.
Hay hay, buyurun. Beylikdüzü bölgesinde bulunan kurumumuz TÜYAP metrobüs durağına 3 dakika mesafededir. Kurumumuz 3 katlı müstakil bir bina içerisindedir. Buyurun. Bu şekilde çocuklarımızın rahat bir şekilde zaman geçirebileceği ya da ders aralarında dinlenebileceği geniş bir bahçemiz bulunmaktadır. Buyurun şimdi binamızın içerisini gezelim. Burası velilerimizin dersleri ekrandan izleyebileceği, ayrıca dinlenme salonu. Çocuklar burada seans yaparken velilerimiz anlık kameralardan izleyebiliyor, çocuklarını görebiliyorlar. Buyurun. Bu şekilde kapsamlı, materyal yönünden zengin hareket eğitimi sınıflarımız bulunmakta.
Şu araç gereçlerimiz fizikle ilgili oluyor sanıyorum gördük kadarıyla.
Evet, yani hareket eğitimi programı içerisinde hangi beceriye tüm çocuğun gelişimsel yönlerini destekleyebilecek tüm materyaller bulunmakta.
Gel.
Yine hareket eğitimi sınıflarımızdan bir tanesi.
Gel bakayım Alaz.
Hocamız da şu an hareket eğitimi seansına öğrencimizle birlikte devam ediyor.
Gel. Aferin sana. Çık bakayım üstüne, çık. Hadi çık da. Alaz, hadi buradasın.
Evet, iyi dersler Alaz.
Hadi buradasın.
Devam et.
Hadi gel.
Hop.
Gel, hadi çık bakayım.
<laughs> Işığa takıldı.
Gel, gel. Devam et. El salla. Devam et, gel. Gel, Alaz. Hayır, merhaba. Aferin sana.
Düzgün. Alan düzgün. Düzgün.
Burası çocuklarımızın fitness programlarını uyguladığımız fitness sınıfı. Kolay gelsin. Burası da yine çocuklarımızı akademik anlamda desteklediğimiz, dil ve konuşma becerisi anlamında desteklediğimiz, ince motor becerileri anlamında desteklediğimiz ince motor sınıfı, akademik destek sınıfımız. Kolay gelsin.
Birkaç kelime alalım mı talebemizden?
Teşekkürler. Merhaba Ahmet, nasılsın?
Mikrofonu yaklaştıralım.
Evet, nasılsın Ahmet?
İyiyim.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun anlat bakalım.
Ders.
Ne yapıyorsun şu an? Okuyorum, söyle.
Ders okuyacağım.
Ders çalışıyorsun. Tamam, kolay gelsin. İyi dersler. Teşekkür ederim. İyi dersler.
İyi dersler.
Aferin sana. Çocuklarımızın duyusal problemleri olabiliyor. Ergoterapi sınıfımız. Ergoterapistimiz çalışıyor burada aynı şekilde. Yine üst katımızda da 3 sınıfımız bulunmakta. Bu katta yine hareket eğitimi sınıflarımızdan bir tanesi.
Buyurun buyurun.
Kolay gelsin.
10. Aferin size. Tamam, bırakabilirsin.
Yine biraz daha büyük yaş gruplarımızla hareket eğitimi ve spor programımız devam ediyor. Mehmet, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Mikrofonu konuştu.
Konuşmak ister misin kameraya? Neler yaptığını anlat bakalım burada.
Tamam.
Burada neler yapıyorsun anlat kameraya.
Şimdi neler yaptığını anlatabileceğim.
Evet.
Çünkü Okan Hoca ile beraber masa tenisle oynadık Batu'yla fitness yaptık ve hareket eğitimini yaptık.
Seviyor musun İlke Davranış ve Hareket Akademisi'ni?
Evet, ben de severim İlke davranışını.
<laughs> İyi bakalım. Bir şey söylemek ister misin son kez?
Bir şey söylemek isterim.
Söyle bakalım hadi.
Bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Tamam hadi. Ne söylemek istiyorsan onu söyle.
Çünkü Selim Hoca ile birlikte Cumartesi de Hacı Osman'la gidiyorduk hafta sonu.
Sosyal alan programına mı çıktınız?
Sosyal olan programına çıktık.
İyi bakalım. Batu, sen de bir şey söyle.
Oradan da alalım.
Görüşürüz.
Küsüz. Küsüm.
Kendine iyi bak, söyle.
İyi bakma. İyi bakma.
Tamam. Burası da masa tenisi sınıfımız. Yine hareket eğitiminde belli bir seviyeye gelen çocuklarla el göz koordinasyonu, dikkati gelişmiş çocuklarla seanslık masa tenisi programlarımızı uyguluyoruz.